Züleyha, uykun mu kaçtı kızım? Aa, nerede bu kız? Allah Allah. Burada da yok. Burada da yok. Ayol nerede bu kız? Oğlum bunlar da ağzını açık bırakmayın diyorum. Hep.
Boğazına kadar çekmiş bir de yorganı ya, üşüdük. Bu saatte kim var benim mutfağımda ya? Ha Lütfiye abla sen miydin?
Ay. Fadik uyandırdım seni değil mi kız?
Yok yok.
Kusura bakma bir tanem, tencerelerin ağzı açıktı, böcek möcek girer diye kapadım koydum. Ama ses oldu tabii.
Yok yok estağfurullah, ben de dedim acaba bir şey mi oldu ondan geldim. Su içmeye mi kalktın?
Ha su içeyim dedim, baktım Züleyha'nın odasında ışık var. Ay dedim bu kız gene hastalandı mı ne oldu, baktım yok.
Nasıl yok?
Vallahi yok, bütün odaları aradım, konakta değil.
Allah Allah, bu saatte nereye gidecek ki Lütfiye abla?
Bilmiyorum be kızım, anlamadım.
Başına kötü bir şey gelmiş olmasın?
Aman be Fadime, hemen kötü şey düşünme Allah aşkına. Dur bakalım. Allah korusun.
Ben gideyim garaja bakayım, eğer arabası oradaysa konakta demektir.
Hah, aklınla bin yaşa hadi.
Tamam. Aa, araba.
Araba. Ne demek çocuk kendini vurdu Züleyha?
Sorma. Adam gözümüzün önünde kafasına sıktı.
Aa,
Biz de hiç beklemiyorduk tabii. Tamam uzat ayağını bırak. Buz gelsin bir dur.
kim olsa şok olur. Aniden öyle şey mi yapılır?
Buyurun Mehmet Bey.
Allah Allah.
Gel uzat bakayım ayağını şöyle.
Ha, sağ ol Fadik.
Bırak bırak uzat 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 şöyle.
Yani şimdi babası İzzet nefsiyle oynadı diye çocuk da kendini vurdu öyle mi?
İşte oğluna demiş sen adamsan hanımağının yolunu kesersin, buraya getirirsin demiş o da.
Aa,
O da ciddiye almış işte.
Yani çocuğun ölümüne sebep oldu adam. Hayatı boyunca böyle bir şeye sebep olduğu için kahrolacak, hem de evlat acısı çekecek. Allah Allah, Allah korusun ya Rabbi. Vah vah vah.
Ay ne olmuş? Kim vurmuş?
Ya şey işte babası oğlunun izzet nefsiyle mi ne oynamış? O da gitmiş kendini vurmuş çocuk. İşte hanım ağamız öyle diyor.
Tam da İzzet kim? Nefis kim? Kim kim bunlar?
He? Seyis?
Ha?
Hangi seyis?
İşte.
Nefs. İzzeti nefs. İnsandan bahsediyor ha. Yani onun rolü oynamış. Çocuk da almış kafasına sıkmış. Keşke ben de kafama sıksam da kurtulsam ya. Bak.
Biz o kadarını anladık zaten.
Ne konuşursun?
Ee işte Allah'ın sopası yok ki. Sen öyle huları yakıp yıkarsan o garibanların da ahı tutar.
Aha, bu çolak dediğiniz huğları yakıp yıkan adam mı?
He.
Ya sen nereden biliyorsun? Huğları yakıp yıkmış. Nereden biliyor ya?
Ben her şeyi duyarım Gaffur Efendi. Bana kulağa delik cevriye derler. Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.